Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda 42 inç LCD bir televizyonumuz var. LG marka. Kumandamızı kontrol ettiğimiz zaman kumandamız çalışıyor. Televizyonumuzun enerjisini verelim. Sağ alt köşeye baktığımız zaman şu noktada bakın kırmızı ledimiz yanıyor. Evet, kapattım. Rölenin sesini duyduk. Şu an için televizyonumuz kapandı. Sağ alt köşede kırmızı led yanıyor. Tekrar açıyorum. Şu an rölemizin sesi duyuldu ve televizyonumuza şu an için enerji geldi. Ekran görüntüsü geldi ve gitti arkadaşlar. Televizyonumuza baktığımız zaman enerji verdikten sonra ilk anda televizyona ekranımız geliyor ve daha sonra gidiyor arkadaşlar. LCD televizyonumuzun arka kapağını açarak kontrol işlemlerimize başlayabiliriz. LCD TV'mizin arka kapağını açtık. Şu noktada besleme kartımızı, bu noktada T-con kartımızı, bu noktada anakartımız ve bunlar da floresanları sürmek için kullanılan invertör kartlarımız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu noktada bizim şöyle kontrol ettiğimiz zaman bizim buradan anakarta giden 17 volt, 5.1 volt, 3 amper, standby 5 volt 1 amperlik buradaki voltajlarımız anakarta gidiyor olması gerekiyor. Arka aydınlatma için besleme kartının çıkışına baktığımız zaman VS yazan volt 203 volt, VA yazan volt 55 volt, M 5 volt dediğimiz standby voltajının olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bizim bu noktadan başlayıp buradaki floresan aydınlatmaları için gerekli olan 203 volt, 55 volt ve 5 voltun olması gerekiyor. Besleme hattından gelen bu voltajlar bu noktada varsa buradan çıkan voltajlar da yine aynı şekilde bizim bakın şu noktaya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle besleme hattındaki voltajların kontrolünü yapalım. Enerjimizi verdik. Bu noktadan sonra dikkatli olmamız gerekiyor. DC voltaj kademesine aldık. Evet, bakın 203 voltumuz mevcut arkadaşlar. 5.1 volt mevcut. 55 voltumuz mevcut arkadaşlar. Besleme hattında bizim floresanlar için, arka aydınlatma için gerekli olan voltajları az önce okuduk ve bunların bu noktada olduğunu gördük arkadaşlar. Şu noktaya gelelim. Bizim anakart için gerekli olan 17 volt demiştik az önce. 17 voltumuz var. 17 voltumuz mevcut arkadaşlar. 5 voltumuz mevcut.
Evet, 5 voltumuz mevcut. Besleme kartımızı kontrol ettiğimiz zaman az önce besleme kartı üzerinde okuduğumuz anakarta giden 17 volt, 5 volt ve standby 5.1 voltumuz mevcut. Bizim yine besleme kartından çıkan az önce okuduğumuz VS voltajı 203 volt mevcut. VA voltajı bu noktada da yazıyor. 55 volt mevcut ve 5.1 voltluk bizim floresan aydınlatma için invertör kartlarına giden tüm voltajlarımız mevcut. T-con kartı üzerindeki voltajları kontrol edelim. Şu an T-con kartımız bizim anakart ile panel arasındaki bağlantıyı sağlayan kartımız arkadaşlar. Şurada bizim voltaj regülatörümüz var. Baktığımız zaman 3.3 volt geliyor. Şurada yine bir voltaj regülatörümüz var. Baktığımız zaman 1.2 volt bizim işlemci için çekirdek voltajı dediğimiz voltajımız geliyor arkadaşlar. 1.2 voltumuz var. 3.3 voltu ise burada mevcut arkadaşlar. Voltaj regülatörlerimize baktığımız zaman şu an için T-con kartı ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığını görebiliyoruz. Anakart üzerindeki voltajlarımızı kontrol edelim. Yine bu noktalarda bakın voltaj regülatörlerimiz var. 1.5 volt. Şu noktada voltaj regülatörümüz var. 2.5 volt. Şu noktada yine voltaj regülatörümüz var. 1.8 volt. Bu noktalardaki bobinlerin kontrolünü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bobin üzerine baktığımız zaman 1.2 volt buradaki işlemci için çalışma, çekirdek çalışma voltajı için gerekli olan voltaj. Bu noktaya baktığımız zaman bizim işlemcimiz ve etrafında hafıza elemanları SDRAM'lerimiz var arkadaşlar. Şu noktada da bizim EPROM'umuz ve flash entegremiz var. Bunların 8. ayağına baktığımız zaman bakın 3.3 volt geliyor. Buradaki flash entegremizin 3.3 voltu var. Bu noktada EPROM'umuz var arkadaşlar. EPROM'umuzu kontrol ettiğimiz zaman 3.3 volt. Bunları niçin ölçüyorum? Buradaki flash entegremiz anakartın yazılımını tuttuğu için burada 3.3 volt olmazsa flash entegresi çalışmayacağı için arkadaşlar bu durumda da televizyonumuz açmayabilir. O yüzden bunların voltajları önemli. Bu noktada yine voltaj regülatörümüzde 2.5 volt. Buradaki tüm entegreleri ve bobinleri ölçtüğünüz zaman bakın 1.2 volt işlemcinin çekirdek voltajı için. Bunların genel kontrolünü yapmanız gerekiyor. Yani anakart üzerindeki tüm bobinleri, voltaj regülatörlerini, flash entegrelerini, EPROM'ların ayaklarında voltaj olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Genel olarak anakartın tüm kontrollerini yaptım arkadaşlar. Örnek olsun diye birkaç tanesini sizlerle paylaştım. Şu an için anakartla da ilgili sorun yok.
Genel olarak durumu sizlere özetlemek istiyorum. Televizyonumuz ilk anda görüntüsü geliyor ve daha sonradan görüntü gidiyor, açılmıyor arkadaşlar. Bunun için ben öncelikle besleme kartı üzerinde şu noktada yazan ve az önce de sizlerle paylaştığım anakart voltajlarını ve bu noktadan floresan invertör beslemeleri için giden şu noktaya baktığımız zaman tüm voltajları kontrol ettim. Besleme kartı ile ilgili sıkıntı olmadığını anladım. Daha sonra şu noktadaki T-con kart üzerindeki voltaj regülatörlerini kontrol ettim. Voltajları mevcut. Anakart üzerine baktığımız zaman şu noktalarda görmüş olduğunuz voltaj regülatörlerimiz ve bobinlerin uçlarını tek tek kontrol ettiğiniz zaman voltajlar istenilen seviyede ise bunların kontrolünün yapılması gerekiyor. Flash entegresi ve EPROM gibi işlemci için gerekli olan tüm voltajların olması gerekiyor arkadaşlar. Anakart üzerinde bu da mevcut. Bizim televizyon üzerindeki sıkıntımız buradaki flex kablodan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunu bu noktadan sökerek kontrol edebiliriz. Flex kablomuzu söktük. Görmüş olduğunuz flex kablonun temini için yetkili LG servisine gittim. Kabloyu onlara gösterdim ve aynısından istedim arkadaşlar. Ellerinde olmadıklarını söyledi. Aslında yardımcı da olmak istemediler. Buradan artık yorumları sizlere bırakıyorum. Yani buradaki flex kabloyu onlardan bulsaydım hemen değiştirip tamir etme yoluna gidebilirdim. Ama temin edemediğim için de bunun uçlarını keserek tekrardan açmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Flex kablomuzu incelediğimiz zaman şu noktada köşede bakır iletken kabloların koptuğunu görebiliyoruz. Öncelikle bu noktadan keserek flex kablomuzu dikkatli bir şekilde kestik.
Flex kablomuzun uç kısmını açtık. Şimdi yerine koyup test işlemimizi yapabiliriz. 220 volt enerjimizi verdik. Kumandadan açma tuşuna basalım. Evet, şu an için enerjimizi verdik. İlk anda televizyonumuz açılmıyordu arkadaşlar. Evet, bakın şu an için televizyonumuz açıldı. Evet, televizyonumuza enerji geldi arkadaşlar. Şu an LG logosu da gözüktü. Sinyal yok yazısı var. Bu noktadan sonra bilgisayardan VGA olarak bağlantısını yaptım. Şu an için bilgisayarımıza enerjimizi verdik. Evet, bakın bilgisayardan enerjimizi verdik. Bilgisayar ekranı şu an için televizyonumuza yansıdı ve renklerle ilgili bir sıkıntı olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar sizler de. Şuradan açılış yapalım. Evet, ilk açılışta renkler normal geliyor ve daha sonra renklerde bozulma oluyor. Dikkat ederseniz bakın. Bugünkü tamir videomuzda 42 inç LG LCD bir televizyonumuzda ilk anda ekran görüntüsü geliyordu ve gidiyordu arkadaşlar. Yapmış olduğumuz kontrollerden sonra üzerinde bulunan anakartı ile bizim T-con kartı arasındaki bağlantıyı sağlayan flex kablonun uçlarını tekrar açtık. Tamirini yaptık. Şu an için televizyonumuz açıldı. Açıldıktan sonra renkleri görüyorsunuz. İlk açılışta renklerle ilgili sıkıntı yok ama herhangi bir donanıma bağlandıktan sonra şu an için televizyon renkleriyle alakalı bir sıkıntımız var arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz karışık ve bozuk renkler. Bunun sebebi nedir? Bunu yorumlar kısmında sizler de yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bununla ilgili bir video yapalım. Buradaki bu renklerle alakalı sıkıntımız nedir? Bunun çözümlemesini yaparız. Bugünkü tamir videomuzun sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.